Halimize bakın, asansördeyiz arkadaşlar. Asansörde rehin kaldık, rehin.
Ay.
Hu hu. Of, gittim ballı kayalarda derelere girdim, ırmaklara girdim, sulardan atladım, geldim. Ayağım çamur çorak içinde ıslaktım. Dedim ki eve gideyim de bir rahat edeyim dedim.
Hareket dememe böyle hiçbir canım.
Gidemedim, gidemedim. Bak asansörde kaldım burada.
Böyle içerim güle güle gitmedim hiç böyle.
Ah bacılar ah. İyi, sen de anca orada da gülerken gülüyordun. Güneşten güneşten. Şimdi bir hava yapma bize. Kayo ya. Otur benim gibi at kıçın yere otur işte bak.
Tamam işte ha bir tek para kaldı zaten.
<laughs> De baban adı baban şey miydi senin? Eski milletvekili miydi? Otur. Bak benim gibi.
Muhtarmış.
Benim gibi bağdaş kuracaksın. Şöyle oturacaksın. Gariban gariban.
Muhtarmış.
Allah Allah. Ne yapayım ben?
Sen o adam bunu ne anlar ya o şeyin nedir? Kapıcının babası ne anlar pazar
Ah kaldım asansörlerde. Asansörlerde kaldım anam.
Ya Resulallah.
Kaç dakika oldu? Bir o yarım saat oldu herhalde vallahi.
Kaçtı kız? Saat 5'e mi geliyordu? 4, 4.30 muydu? 4'ü geçiyordu işte. Ha, 5'e çeyrek var.
Allah rızası için, Allah rızası için.
5'e çeyrek var.
İmdat, imdat diye bağıracağım artık. Bakın arkadaşlarım, bakın bakın şu gariban yıldıza bakın ya. Of.
Ya bunun burada hepsi de bir adam, iki adam olması lazım. Bir dairede
Bu asil insanlar yere oturamıyorlar. Ben attım kendimi çingene gibi yere.
bir de dışarı gidecek eleman olacak ki adam bunu hemen gönderecek buradan ya.
Ya oturabiliyor muyum?
Sosyetikler oturamıyor.
Sen de.
Oturamıyor. Oturamıyorlar, oturamıyorlar. Bak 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 bak.
Ya.
Bak bakın kardeş bak. Oo, gariban, gariban yıldız. Kaldın anam, kaldın asansörlerde.
Ha, bu da Elkin derdir ki köpek gibi geziyorlar iyi olmuş derdi.
Lanet olsun be.
<laughs> Evet.